Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Buddy küçük ineği parlatmaya çalışacağız. Parlamazsa da bunun iki tane daha 5 seviyesi var. Binek yapacağım. Hadi bakalım. Parlayacak mı parlamayacak mı? Allah'ım lütfen parlasın. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım lütfen parlasın. Bismillahirrahmanirrahim. Parla. Parla küçük velet. Parlamadı. Aga be. 16 elmasım boşa gitti. Girip binek yapalım bari, ne yapacağız? Bu arada arkadaşlar Serena Serenata ödülünü almamıza çok az kalmış. Serena Serenata'nın konserini de çok merak ediyorum. Lütfen çivi toplayın. Vida mıdır, çivi midir nedir artık, ondan toplayın arkadaşlar. Eğer toplarsak arkadaşlar, sınıra ulaştığımızda, yani bitirdiğimizde PKX'de oynayan herkes alacak bu ödülü arkadaşlar. Bir ödül verecekler. Galiba altın Serenata veriyorlar. Altın Serenata heykeli. Başka ekstra bir 50 elmas ödül falan verirler mi bilmiyorum. Hadi bakalım. Şuna basıyorum. Normal pil hadi. Şöyle. Binek yapalım bari. Ayrı ayrı durmasınlar öyle. Sinirim bozuldu hadi. Tam böyle mi be? Arkadaşlar çok şirin. Boynundaki zil çok güzel duruyor. Arkadaşlar görüşürüz.